Sen şemsiyen açık değil. Evet, maalesef yağmurdan dolayı tabii ressamlar toparlıyor. Bakın bunlar hep el emeği resimler. Harika. Bakın karikatürler yapılıyor. <coughs> Bakın ressamlar. Evet, bu çiftin resmini yapmışlar. Çizmiş. Evet. Mesela bakın şu ablamızın resmini yapıyor. Bakın hanımefendiyi yapmış. Çok güzel çizmiş resmini. Harika. Ve buradaki ressamların özelliği şu. Burada sayılı ressamlar ancak tezgah açıp bu şekilde resim yapabiliyorlar. Herkese izin verilmiyor. Özel bir jüri tarafından, Paris Belediyesi'nde özel bir jüri tarafından yeterlilik e, sınavı diyeyim ben size. Mülakatların böyle birkaç aşamalı, çok zor. Onları aşanlar ancak burada tezgah açabiliyor ve sayısı oranınca ancak birisi ölecek ya da tezgahını kapatacak ki boşluk o şekilde açılacak. Bunlar yani her önüne gelen sanatçılar değil. Bunlar dünya çapında profesyonel sanatçılar arkadaşlar. Böyle şey gelebilir sizlere. Hani sokak sanatçısı gibi gelebilir ama burada tezgah açmak çok zordur. <clears throat> Bakın şu abimiz de serbest bir çalışma yapıyor. Bakın. Bizim Asel'i buraya getirelim. Burada bir tane şey atsın. Bakın bu da karikatürist. Görüyorsunuz. Böyle ünlü kişilerin karikatürlerini yaptığı gibi isterseniz ücretli sizin de karikatürünüzü yapabiliyor. Evet Esra Hanım.